Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün videomuza baştan da gördüğünüz gibi G T A beşte yeni bir modla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi videonun başından da gördüğünüz gibi bugün sizlerle G T A beşte Hulk modunu inceleyeceğiz abi. Mükemmel bir mod. Birazdan dönüşeceğiz. Bundan önceki videolarda söylemiştim zaten G T A beş Hulk modunu indirdim diye ve bana baya fazla istek geldi. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan falan filan. Ben de en sonunda dedim ki madem bu kadar çok istiyorsanız ben de sizi kırmayıp bu güzel videoyu çekiyorum. Şimdi abi gördüğünüz gibi karakterimiz Franklin çok sade bir insan şu anda. Birazdan dönüşecek, efsane özelliklerine sahip olacak. Ama ilk önce abi Franklin'i sinirlendirmemiz lazım. Çünkü bildiğiniz gibi Hulk sinirlendirmeden dışarı çıkmıyor. Şöyle abi karşıdan karşıya geçelim. Aman dur reis. Bak mesela şu an sinirlendim abi. Tam şu anda Hulk moduna dönüşüp bu adamı paramparça edebiliriz. Ve abi Hulk moduna dönüşüyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Hulk moduna dönüştük. Abi mükemmel bir şey ya, baksanıza. Bilmiyorum arkadaşlar şu an Hulk'un sesi geliyor ama mükemmel güzel bir sesi var. Gördüğünüz gibi karakterimiz efsane. Tabii sıfatına bakmayın, sıfatı biraz garip. Ve abi gördüğünüz gibi efsane Hulk moduna dönüştük. Gel abicim sen şuraya bir gel. Şimdi abi hemen özelliklerini size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce bir arabayı falan böyle üstümüze alabiliyoruz. Şu an Hulk'un kolu çok garip gözüküyor. Çaktırmayın, çok garip zaten. Şöyle abi bunu fırlatıyorum. Baya baya abi uzaya. Süper güçleri var abi. Gördüğünüz gibi süper hızlı koşuyor ve süper hızlı zıplıyor abi. Gördüğünüz gibi yani neredeyse uzaya çıkacağız. Abi mükemmel bir şey ya, baksanıza. Şöyle abi özellikleri var, gördüğünüz gibi şu an aşağıda yazıyor özellikleri, hemen hepsini size göstereceğim. Oy abi dur, sakin ol. Ama ilk önce abi havayı güzel yapmak istiyorum, şu an hava biraz kötü. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar havayı çok güzel yaptım. Bununla bugün efsane güzel şeyler yapacağız. Polisle çatışacağız, insanlara ne bileyim saldıracağız ve bir tane Hulk getireceğim. O Hulk'la V S atacağız, bakalım kim yenecek abi. Hemen özelliklerini size gösteriyorum. E tuşuna basarak özelliklerini değiştiriyorum abi. Mesela şu anda gördüğünüz gibi turn clip diye bir özelliği var. Hemen şunun üstüne denemek istiyorum şu insanların, gelin abi buraya. Mesela şunun üstüne deneyeceğim. Abi tek atıyoruz var ya, şu arabada deneyelim. Mükemmel bir şey ya. Gördüğünüz gibi paramparça ediyor abi arabayı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa patladı valla. Şöyle bu arada koşarkenki sıfatını göstereyim. Çok garip abi. Gördüğünüz gibi çok hızlı koşuyor. Yani neredeyse böyle bir Flash kadar hızlı koşuyor. Tabii Flash daha hızlı. G T A beşte Flash ve Superman'den sonra gördüğüm en hızlı karakter bu olabilir. Gördüğünüz gibi abi mükemmel hızlı koşuyor ve önüne kattığı her şeyi paramparça ediyor. Şöyle bir zıplayalım. Abi sen nesin ya? Bas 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 bas. Bum. Abi baksana, geldiği yeri var ya paramparça ediyor. Şimdi abi şununla biraz eğlenmek istiyorum. Bu arada diğer özelliğini göstereyim. Diğer özelliği de şöyle arkadaşlar. Mesela şu yere atalım abi özelliği. Abi baksana yeşil falan oluyor, efsane güzel. Gelin abi senden birini yakala. Sen artık benimsin kardeşim, gel buraya. Seninle özel yerlerime gideceğim.
Abi adamın tipine bak havada. Gördüğünüz gibi denizin altında da koşabiliyoruz tabi. Sakin ol reis, sakin ol, sana zarar vermeyeceğim dedim ama seni var ya uzaya fırlatacağım. Abi adam gitti uzaya harbi. Abi bir şey diyeyim mi? İnanılmaz korkunç ya. Düşünsenize dışarıda geziyorsunuz ve karşınıza böyle bir şey çıktı. Abi çok kötü ya. Lan o ne ya? Çok güzel araba, gel buraya. Bu araba artık benim abi. Gel abi şuraya gideceğim. Gel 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 gel. Oy, baksana abi araba falan kalmadı burada. Gelin abi buraya, gel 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 gel. Şunu yakalayabilir miyiz? Vallahi yakalayabilir gibiyiz. Oy, baksana direktman patladı. Selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim dur, sakin ol. Kardeşim dur. Ya kardeşim gel buraya işte. Yok yanlış kişi tuttuk. Sen gel. Sen gel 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 gel. Sen de arkadaşını yalnız bırakma kardeşim. Yürü git. Şu arabayı da göndereyim ya. Bu da galiba onların arabası. Hadi görüşürüz. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abi çok lan adam motorla yakaladık direkt. Sen biraz da uzayda sür be kardeşim. Aa vallahi öldü öldü. Adam var ya boku çıktı boku. Gel buraya. Ve boom. Selamünaleyküm abi. Dur dur dur. Ben Caddebostan'a gidecektim de beni götürebilir misin? Abi araba paramparça oldu. Bu arada arabaya binebiliyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Bir dakika sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bin lan arabana. Bin lan arabana. Ben de buna bineceğim ya. Çık abi arabadan. Çık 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 ben bineceğim. Hadi. Hadi yürü. Lan yanlışlıkla arabaya bindim. Araba parçalandı. Mükemmel güçlü bir karakter ya. Zaten biliyorsunuz Hulk'un o kadar çok özelliği yok. Adamın olayı güç yani. Mesela Superman'in ne bileyim işte gözlerinden ışın falan çıkıyor falan filan, bir sürü özelliği var. Ama Hulk sadece güçlü abi. Böyle zıplıyor ve aşağı düşüyor. Ve abi gördüğünüz gibi şu an havalimanındayız abi. Hulk'un da yüzü bir garip lan. Şimdi abi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Koca ayakla V S atacağım. Bildiğiniz gibi oyunda koca ayak var. Ve onu birazdan buraya spawn edeceğim. Onunla bir V S atacağım. Ondan sonra da bir tane daha Hulk çağıracağım. Onunla V S atacağım. Evet arkadaşlar şu an karşımızda efsane fazla bir koca ayak ordusu var. Gördüğünüz gibi bunların hepsi koca ayak. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bunların bana saldırması lazım ama nasıl saldırılacağını bilmiyorum. Yani nasıl bunlar bana saldıracak onu bilmiyorum. Onu öğrendikten sonra yapacağım. Ama şu an gördüğünüz gibi karşımızda ve buraya abi dev gibi bir gemi getirdim. Acaba bunu kaldırabilir miyim diye düşündüm. Ve abi aynen öyle. G T A'nın saçmalıkları abi, gördüğünüz gibi geminin içinden geçiyorum abi. Çok saçma ya. Lan gidiyorlar, gelin buraya. Hop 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 kardeş dur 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 dur. Gitmeyin gitmeyin. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Ha bu arada bu özelliği göstermem size. Şöyle bastığımız zaman alkış falan çekiyor. Gel buraya kardeşim. Gel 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 gel. Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye? Gel buraya. Seni şöyle bir Amerika'ya yolluyorum kardeşim. Seni de Amerika'ya yolluyorum kardeşim. Git hadi. Hadi bakalım yolun açık olsun. Başka kim var abi? Gel seni de gördüm. Seni de yollayalım. Sen de gel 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 gel. Seni de yollayalım kardeşim. Allah'a emanetsin. Evet gördüğünüz gibi şu an Amerika'ya gittiler. Abi şuraya bak. Sürü var lan sürü. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bu arada arada buga giriyor gördüğünüz gibi, koşarak havaya zıplıyor. O biraz kötü olmuş. Onu inşallah düzeltirler. Evet gördüğünüz gibi bütün koca ayakları öldü. Şimdi sıra geldi abi en büyük kapışma, yani videonun en güzel kısmında Hulk versus Hulk abi. Çok güzel olacak bence. Şimdi birazdan bir Hulk spawn edeceğim ve o bize saldıracak. Biz onu öldürmeye çalışacağız. Artık kim kimi öldürürse bilmiyorum. Şöyle şurada durayım abi ve düşmanımızı hemen çağıralım. Ve arkadaşlar düşmanımızı çağırdık. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama gelecek galiba. Evet yaklaşıyor. Evet abi gördüğünüz gibi karşımızda düşman Hulk. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel abi. Sen kimsin lan? Gel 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 gel. Nerede abi? Gel buraya. Gel buraya. Evet elimizi aldık. Şöyle fırlatıyoruz. Nerede abi? Nerede o? Nereye gitti? Nereye gitti abi? Yerde mi şu anda? Bir yere gitti ama görmedim. Oy havada bize vurdu. Lan havada vurdu bize. Aa gördüm seni.
Lan kaç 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 kaç. Lan geliyor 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 geliyor. Gelme gelme gelme. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Sen büyüksün ben büyüğüm lan. Gel buraya. Elini, elini al abi. Elini al. Şöyle abi seni bir uzaya götürelim. Seni bir uzaya götürelim kardeşim. Gel buraya. Gel seni bir daha uzaya götürelim. Ve abi üç iki bir boom. Abi. Aa kalktı kalktı kalktı. Kaç kaç kalktı.
Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldır aşağı indir indir. Ne demek lan?
Adam kalktı adam. Lan gel buraya. Aa abi dur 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 dur. Dur dur bir sakin ol. Reis bir sakin ol, dur anlaşırız. Dur dur. Lan bir dur bir kalkayım. Şerefsiz bir dur dur. Lan dur dur. Lan gel lan buraya seni gidi. Lan gel lan buraya. Adamlık mı lan yaptın? Adamlık mı lan yaptın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel lan. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Gel buraya. Nerede abi şu an? Aa elimizde. Aa elimizde. Boom. Ölmedi lan halen. Aa öldü. Vallahi öldü abi. Gördüğünüz gibi Hulk'u da öldürdük. Abi inanılmaz eğlenceli var ya. Şu içinden bakalım. Tabii gördüğünüz gibi memelerimiz gözüküyor. Gördüğünüz gibi Hulk şu an burada ölü halde duruyor yerde. Abi inanılmaz eğlenceli ya. Harbi diyorum. Ben böyle süper kahraman modlarına var ya bayılıyorum yani. Çekerken çok eğleniyorum. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer siz de seviyorsanız daha fazla böyle videolar çekerim yani. Seve seve çekerim. Seni de şöyle bir atalım abi. Ulan koskocaman Hulk'u yenmişiz. Artık bize arabalar vız gelir tırıs gider lan. Ve gördüğünüz gibi Hulk'un gücü abi. Aslında şu an Superman'le de V S atabilirim. Bilmiyorum yani yapsam mı yapmasam mı ama Superman çok güçlü yani. Ölümsüz zaten biliyorsunuzdur. Hulk ama ölümlü galiba. Aslında bilmiyorum Hulk ölümlü mü ölümsüz mü ama siz biliyorsunuzdur belki, yorumlara yazmayı unutmayın. Benim bildiğim Hulk ölüyor bir yerden sonra. Yani Superman'le Hulk'un V S'si çok eğlenceli olabilir. Bilmiyorum, yapabilirim aslında. Da size de bağlı yani, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer isterseniz bu koca devle Superman'i kapıştırabilirim. Zaten büyük ihtimalle Superman alır bence yani büyük ihtimalle. Tabii V S'den sonra karar vereceğiz ona. Yani kim alır, kim güçlü, kim güçsüz ona sonra karar vereceğiz. Daha ne yapabilirim diye düşünüyorum. Aslında yapacak pek de bir şey kalmadı zaten. Gördüğünüz gibi Hulk'la da V S attık. Stadyumun tepesine gidebilir miyiz? Ve abi gördüğünüz gibi kuş gibi konduk. Şöyle şurada yuvarlak çizelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu üstten tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek ve on üç bin abone çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.